Bir muadille geldim. Milk Makeup'ın Jelly Tint'iydi. Procsin'in Milky Jelly'si çıktı. Aynı renklerini aldım. Milk Makeup'ın birazcık daha böyle cherry'e yakın bir rengi var. Bu açık kalıyor. İkisini de deneyimledim. Çok benziyor yapıları. Milk Makeup'ınki bir tık daha yumuşak. Zaten çok ıslak ve hemen sabitlenen bir ürün. Böyle sanki yüzünüze buz kalıbını sürüyormuşsunuz gibi. Şimdi buraya da Procsin'inkini süreceğim. Aynı ıslaklığı, aynı soğukluğu bunda da hissedebiliyorsunuz. Renk olarak benziyor. Doku olarak da çok benziyor. Pigment açısından Milk Makeup'ınki bir tık daha fazla bence. İkisine de iki kat uyguladım. Milk'te birazcık daha fazla kendini belli ediyor. Dudakta da ben kullanmayı çok seviyorum. Dudağımın üst kısmına Milk Makeup'ınkini kullanıyorum. Şimdi Procsin'i alıyorum. Pigment farkını zaten dudakta da görülebiliyor bence. Birazcık daha sürünce aslında yakınlaşıyor. Ama bence Milk Makeup'ınki bir tık daha ıslak olduğu için o pigmente çok daha fazla veriyor. Bence güzel bir muadil olmuş. Başarılı buldum.